Herkese selam. Bugün vloga öğlen başladım. Çünkü bugün biraz size zayıflama hikayemden bahsetmek istiyorum. Doğum kilolarımı nasıl verdim? 93 kilodan 62 kiloya nasıl düştüm? Biraz ondan bahsedeceğim. Yediğim örnek menüleri de ekleyeceğim videoya. Ara öğün seçeneklerimi de ekleyeceğim. Önce size hikayenin en başını anlatayım. Ben hiçbir zaman zaten böyle çıtı pıtı zayıf bir insan olmadım. Hep 70, 75, 68, 69 bu kilolarda yıllarca süründüm durdum. En son evlendiğimde 64 falandım. Ondan sonra bir daha hiç o rakamlara gelememiştim. Zaten evlendikten 3 ay sonra 2009 yılında ilk kızıma hamile kaldım. 70 kiloyla hamile kalıp 93 kiloyla doğuma gittim. Evet. Azra'yı tam 93 kilo doğurdum. Onda bir sene içinde bir 75'lere 73'lere falan düşmüştüm. Onu öyle koruyordum. Hani iyi kötü 70'lerde takıldım hani yıllarca. Tam 7 yıl sonra Duru'ya hamile kaldığımda geçen yaz 2017 Haziran ayında Duru'yu da 98 kiloyla doğuma gittim. Onda da yine 69'la hamile kaldım. O zaman çalışıyordum. Yine bir belli diyetlerle 69'a kadar düşmüştüm 75'lerden. 98 kilo doğuma gittim. Yani doğum sabahında tam 98'dim evden çıkmadan tartıldığımda. Neyse eve geldim. 95 falanım o zaman tartıda. Hemen baktım kiloma zaten. Tabii o zaman ödemler, şişlikler hepsi. Anneciğim gel. Hepsi duruyordu. Bir 20 gün sonra tekrar ben tartıya çıktım. 93 kiloydum. Yani doğumda hepsiyle birlikte 20 günde bir 5 kilo gitmişti zaten. Duru gel buraya anneciğim. Azra alır mısın anneciğim şunu? Ben dedim bu böyle olmayacak. Bir an önce diyete girmem lazım. Hani o emzirme dönemlerini falan ben yaşayamadım. Çünkü benim sütüm hiç olmadı. Emziremediğim için de rahatlıkla hani diyet yapabilirdim. Duru doğduğundan beri mamayla besleniyor zaten. 20 gün sonra ben diyete girdim. İlk önce hayatımdan şekeri çıkardım. Ben çünkü küçük çay bardağına 3 kaşık şeker atan bir insandım. Nescafe 3'ü bir arada su niyetine içen bir insandım. Onun dışında kola, Fanta, aklınıza gelebilecek her türlü içecek. Bunları zaten ben AVM'de çalıştığım için gün içinde çok sık tüketiyordum. Nerede kalmıştım? Elimle tuttuğum için telefonu biraz yoruluyorum. Tripod siparişi verdim. Gelecek inşallah. Şu anda tripodsuz kendim elimle çekebildiğim kadar çekiyorum. Neyse.
Şekeri hayatımdan çıkardım ve böyle azaltarak değil, bir anda kestim yani. İlk bir ay beni zorladı, yalan değil. Kahvelerde, çaylarda böyle bir tat alamadım, zevk alamadım. Hani şekersiz bana bir anlam ifade etmiyordu. Ama bir ay sonra baktım tat almaya başladım. Ve çok şükür 11 aydır şeker hayatımda yok. Yani iyi ki de yok. Artık ben Nescafe'lerime süt tozu bile kullanmıyorum. Sade içiyorum. Efendim anneciğim. Sıkıldı orada. Neyse, gelelim ekmek olayına. Ekmek olarak ya tam buğday kullandım ya tam çavdar kullandım. Günlük 3 dilimi geçmedim. Yani her öğünde bir tane yiyordum. Ana öğünlerde bir dilim yiyordum. Ekmeği de bu şekilde hani hayatımdan azalttım. Bunları tercih ettim. Onun dışında günlük 3 litre su içtim. Hiç ihmal etmedim. 1,5 litrelik şişemi günde 2 kere dolduruyordum. Hep yakınıma alıyordum. Koltukta oturuyorsam yanıma alıyordum. Mutfaktaysam yanıma alıyordum. Ya da başka bir iş yapıyorsam hep yakınımda tutuyordum. Böylece su içmeyi hiç ihmal etmiyordum. 3 litreyi tamamlıyordum gün içinde. Ondan sonra yeşil çay. Her gün demledim. Aktardan demleme alıyordum. Sallama çok nadir kullandım. Aktardan demleme yeşil çay. Onun içine arada kiraz sapı, arada mısır püskülü, arada biberiye. Bunlardan da karıştırıp çaylar demliyordum kendime. Günde 2 kupa falan içiyordum. Dediğim gibi emzirmediğim için bunları rahat tüketebiliyordum. Ama siz emziriyorsanız danışarak bunları tüketin. Benim emzirme dönemim olmadı çünkü. Ve beslenme şeklime gelecek olursak ben 3 ana öğün ve 3 ara öğün yaptım gün içinde. Ve hep saatli yedim. Saatli derken şöyle. Sabah diyelim ki 9'da kahvaltı yaptım. Kahvaltımı ettikten 2 saat sonra ilk ara öğünümü yaptım. Yani 11 gibi falan. Daha sonra 1.30 gibi öğlen yemeğimi yedim. Bundan bir 2 saat sonra 3.30 gibi ikindi ara öğününü yaptım. En son akşam 6-6.30'da akşam yemeğimi yedim. Son ara öğününe gelecek olursak onu da saat 9.30'da akşam yatmadan 2 saat önce falan yapabilirsiniz ara öğünü, son ara öğününüzü. Genelde bir kase yoğurda bir tatlı kaşığı tarçın atıp bunu yiyordum. Ya da yoğurdum yoksa sütün içine tarçın atıp onu içiyordum. Benim son ara öğünüm hep süt ürünleri oldu. Çünkü daha çok yağ yakımına faydası olduğunu düşünüyorum. Çünkü bayağı bir araştırmıştım diyete girmeden. Proteinin yağ yakımını hızlandırdığını da biliyorum. O yüzden protein sık tükettim. Genel hatlarıyla yani ne yapmam gerektiğini, ne yapmamam gerektiğini az çok araştırdım. İnternetten, Instagram'dan, diyet sayfalarından gördüğüm kadarıyla hepsini araştırdım ve bunları uygulamaya çalıştım. Onun dışında spor. İlk bir ay ben yürüdüm, yürüyüş yaptım. Henüz 1,5 aylık falan sezaryenliydim.
Sezaryen'den bir ay sonra falan hafif tempo yürüyüşlere başladım. Dışarıda yürüyüş yapıyordum. Daha sonra Instagram'da ben diyet hesabı açtım. Diyet hesabı açtıktan sonra diyet sayfaları takibi aldım. Orada baktım ki eliptikle çok güzel kilo verenler var. Eliptik spor aletiyle. Letgo'dan araştırmaya başladım. Yakınımda nerede varsa önce onlara baktım Zonguldak çevresinde ve Letgo'dan 300 liraya çok güzel eliptik aleti buldum. Yani uygun fiyata. Sağ olsun eşim de hemen gitti aldı. Çünkü bebek küçük olduğu için bazen yürüyüşe çıkmamda sıkıntı oluyordu. En azından evde uyuduğu zamanlarda yaparım diye, bir de çoğunluk basen bölgemde sorun olduğu için eliptiği almak istedim. Aldım. İlk 8 ay eliptikle çok güzel kilo verdim. Çok güzel inceldim ama hiç ihmal etmedim. Her akşam 45 dakika eliptik yaptım. Ter resmen sırtımdan akıyordu. Nefes nefese. Bazı akşamlar eklem ağrılarımdan uyumadığımı bilirim. Ama zamanla buna da alıştım. Alıştıktan sonra zaten sıkıntı olmadı. Sonra baktım yaz geldi. Tekrar ben yürüyüşlere başladım. Eliptikten çünkü biraz böyle insan sürekli sürekli aynı şeyi yapınca hani sıkılırsın ya. Bir sıkılmışlık gelmişti bana. Ne yaptım? Dışarıda yürüyüş yolunda yürüyüşe başladım. Her sabah kahvaltıdan bir saat sonra kahvemi içip yürüyüşe gidiyordum. Öncesinde sade kahve tüketiyordum. Sporların öncesinde. Bunu da söyleyeyim ek olaraktan. Sonra araya Ramazan girdi. Yürüyüşü bırakmak zorunda kaldım. Şöyle bıraktım. Gündüz inanın oruçluyken halim olmuyor. Akşam da iftardan sonra mutfağı topla, yemek ye, çocuğu uyut, çocukları doyur, ödevlerini yaptır. Bir sürü işim oluyor. Geç vakitte de yürüyüş yoluna gidemiyorum. Ramazan dolayısıyla ara verdim ama biter bitmez sabah yürüyüşlerime devam edeceğim. Aşkım, dedeyi mi çağırıyorsun? Dede çağırıyorsun. Oradan beni izliyor. Neyse devam edeyim. Ben size genel hatlarıyla anlattım. Biraz da örnekler hani yükleyeceğim videoya. Ana öğün seçenekleri, hani genelde neler yedim, neler yemedim falan. Ara öğün seçeneklerini de koyacağım. Hani ara öğünlerde genelde ne tercih ettim. Şöyle anlatacak olursam ben salatayı hayatıma ekledim. Öncesinde hep salata yapmaya üşenirdim. Yeşillik sık tüketmezdim. Su sık tüketmezdim. Yani daha bir sürü şey. Alışkanlıklarım da değişti diyebilirim. Her yemeğimin yanına mutlaka bir kase salata yaptım kendime. Hiç üşenmedim. Marul salatası yaptım, domates salatası yaptım, semiz salatası yaptım, kabuska salatası yaptım, yoğurtlu. Birçok seçenek var, yapabilirsiniz hangisini dilerseniz. Salatayı eksik etmeyin yemeklerinizin yanında. Onun dışında protein.
Protein olarak da süt, yoğurt, yumurta, tavuk göğsü, bunları eksik etmemeye çalıştım öğünlerimde. Niye durmuyorsun aşkım? Ne diyordum? Genellikle dediğim gibi salata, yoğurt, bunları sık tükettim. Sebze yemeklerinin yanında mutlaka bir kase yoğurt tükettim. Eğer çorba içiyorsam o öğünde ekmek yemedim. Çorba zaten ekmek yerine geçiyor. Baklagil yiyorsam baklagilin yanına mutlaka yine salata yaptım. Örnekleri koyacağım zaten. Videoda göreceksiniz öğün şekillerimi. Onun dışında hiçbir diyetisyen yardımı almadım. Hiçbir ürün kullanmadım. Bunu tekrar tekrar söyleyeyim. Kendi çabalarımla tam 10 ayda 93 kilodan 62 kiloya kadar düştüm. 46 beden giyiyordum. Ve sadece eşofman alıyordum. Kendime hiç alışveriş yapmak istemiyordum. 46 bedenden şu anda 38-40, bunların içine rahat giriyorum. İstediğim her şeyi giyebilirim şu anda. O seviyeye geldim çok şükür. Ve hayatımda ilk kez bu kadar çok kilo verdim. Yani ben en fazla 69'ları görürdüm, 65'i görürdüm. Sonra bir rahatlama gelirdi, diyetleri bırakırdım. Tekrar geri alırdım. Çünkü hemen alan bir insanım. En uzun diyetim bu oldu. Artık nasıl bir hırs geldiyse 11 aydır devam ediyor. 11 aydır sadık kaldım. Ara ara duraksamalarım oldu ama benim hatam da oldu. Onun dışında anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Size öncesi sonrası resimlerimi ekleyeceğim. Bir de öğün seçeneklerimi ekleyeceğim. Beraber ara öğünlerde neler tüketmişim bir onlara göz atalım.
Videoya akşam devam edebiliyorum. Ara öğün seçeneklerimi eklemiştim. Şimdi ana öğün seçeneklerimle kahvaltı seçeneklerini ekleyeceğim. Yani ben genellikle bunları tükettim. Onların da resimlerini koyacağım şimdi. Bu resimleri diyet sayfamdan, kendi diyet sayfamdan temin ediyorum. Küçük harflerle Elif'in Diyet Güncesi diye yazarsanız Instagram üzerinden de benim diyet sayfamı takip edebilirsiniz. Orada da günlük ne yedim, ne içtim hepsini koyuyorum zaten. Saat 11 oldu. Bugün beni çok yordu. Şimdi bir Nescafe yapacağım kendime. İçeceğim yani, geç de olsa biraz böyle kafamı <laughs> toplamam lazım. Videodan inşallah faydalanırsınız. Size hani genel hatlarıyla her şeyi anlatmaya çalıştım. Yediğim ana öğünleri, ara öğünleri falan, kahvaltı seçeneklerini koydum hepsini. Öncesi sonrası resimlerimi de koydum. İnşallah birilerinin kulağında kalır, faydası dokunur. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoların beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Bugünün de bu şekilde kapatıyoruz. Yarın başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.